Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Çokoprens kurabiye tarifi hazırladım. Hadi yapımına başlayalım. İlk olarak 250 gram margarin, oda sıcaklığında yumuşamış olan margarini aldım kabıma. 1 adet yumurta, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 4 su bardağı yaklaşık un alacaktır bu ölçülerle. Malzemeleri yeterince karıştıktan sonra ununu azar azar ilave edeceğim arkadaşlar. Çok lezzetli bir kurabiye olacaktır. Özellikle çocukların çok sevdiği bir tariftir. Hamurumu yeterince yoğurdum arkadaşlar. Biraz sert bir hamur olacak. Normal kulak memesinden az bir sertlikte olacak. Toplamda 4 su bardağı un aldı benim tarifimde. Şimdi şekil vermeye başlayacağım. Bu şekilde hamur biraz sert oluyor. Şimdi şekillendirmeye başlıyorum arkadaşlar. İncecik bir hamur olması gerekiyor. Çok fazla kabarmasına gerek yok. Bu tarz kalıplar kullanacağım. Daha küçüğünü de kullanabilirsiniz. Şöyle bir tane çöp şişle şekillendiriyorum. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştiriyorum.
170 derecede pişiriyoruz arkadaşlar. Çok fazla ısıya maruz kalmaması gerekiyor. Hafif pembeleştiğinde fırından alıyoruz. Yaklaşık 20-25 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Sert bir hamurdur. O yüzden biraz açması zor oluyor. Bu tarifi kesinlikle denemenizi istiyorum. Bu sefer küçük boylardan yapalım. Kurabiyelerimin şekilleri hazır arkadaşlar. Şimdi fırına vereceğim. Fırından çıktıktan sonra ortasına çikolata sürüp servise hazırlayacağız. Kurabiyelerim fırından çıktı arkadaşlar. Şimdi bu şekilde ortasına çoko krem sürüp iki tanesini birbirine yapıştıracağız. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane de küçük boy yapmak istiyorum. Bu şekilde. Şimdi hepsini bu şekilde hazırlayıp servis tabağına alacağım. Kurabiyelerim servise hazır arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.